Yeni bir Free Fire videosundan herkese merhabalar.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç gün mü diyeyim, hafta oldu mu arkadaşlar bilmiyorum. altı yıllık hesabımı inceliyorum videomuzun ikinci partiyle beraberiz. Ne yapıyoruz?
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hesabımızın kasa kısmını inceliyoruz. Kasa kısmından nasıl çıkacağız bilmiyorum.
New dawn of civilization shall come after this endless night.
Bu videoyu iki part yapma sebebimden bir tanesi de buydu. Sadece üstlerde yedi yüz altı yüz doksan beş tane falan mı ne üst var. beş yüz tane alt var. Yani bunları tek tek göstermek gerçekten bakalım bizleri nasıl yoracak. Bilemiyorum. Evet, bu şekilde. Benim bu güzel videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim efendim. Hesap inceleme videolarını seviyorsunuz. Ben de bugün sizler için Part iki ile karşınızdayım.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Burada hesap nokta com nokta tr'de elmas çekilişimizin, yılbaşı özel elmas çekilişimizin son dört günü kaldı efendim.
Endless night.
Yan tarafa sizler için detayları koymuşumdur yüksek ihtimalle. Aranızdan altı kişiye elmas ödüllerimiz var. Son dört gün arkadaşlar, katıldınız, katıldınız, katılamadınız, bu büyük ödülleri kaçırdınız diyorum. Açıklamada çekilişimizin linki mevcut, oradan ulaşabilirsiniz. Ve de harika etkinlikler gelecek oyuna. E, o yüzden elmaslarınızı hazır tutun. Hesap nokta com nokta tr'de elmas fiyatları çok çok uygun arkadaşlar. Uygun olmasının yanı sıra hem güvenilir hem de kolaylıkla yüklemelerinizi yapabiliyorsunuz ve yüz on elmastan başlıyor. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, bin, iki bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar istediğiniz tutarda elması kolaylıkla uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Sizlere birçok ödeme seçeneğini de sunarak kolaylık sağlıyor hesap nokta com nokta tr canlarım. Açıklamaya e, sitemizin kayıt linkini de bırakıyorum. Elmaslarımızı güvenli bir şekilde, uygun fiyatlı bir şekilde buradan yükleyebilirsiniz. Çekilişimiz çok az kaldı, ona da katılmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi ben fazla uzatmak istemiyorum. E, videoyu da beğenirseniz, kanala da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Başlayacağız. Bakın görüyor musunuz? Yani şurada bin tane bir şeyi inceleyeceğiz. Daha belki fazlası yani iki bin tane. Sadece kız karakterinden inceleme yapacağız. Uy, uykum geldi. Görüyorsunuz zaten. Şimdi kanunsuzlar. Kostümlerden başlayalım. Biraz da muhabbet edelim tabii. Kanunsuz kostümlerini biliyorsunuz ki oyun çok sonradan getirdi. Ve tabii ki kaptık. Dino kostümümüz. Nadir kostümlerden bir tanesi. Bunu oyun sonradan da getirdi, gördüm. Kanunsuzların olduğu zamanlarda ben oyun oynuyordum arkadaşlar. O yıldızlardan bende de var. Şeyde, e, diğerde kasamın içinde o yıldızlardan var. Ama ben o zamanlar o yıldızların kanunsuz almak için kullanıldığını falan bilmiyordum. Evet. Kaçırdım. Yani şu mavi kanunsuzu falan hatırlıyorum. Bu atölyenin geldiği zamanı biliyorum. Ama o zaman oyuna yeni başlamıştım. Yeni başlamamıştım. Başlayalı çok olmuştu ama bilgim yoktu.
Ee, bunlar kış diyarı penguencik, kış diyarı minik fok. Bunlar da çok eskiden gelmişti. Şu kostüm bir aralar yükselen Anka. Nadir hesaplarda vardı. Oyun sonradan bunu getirdi, ben aldım. Çok hoşuma gidiyordu. Şöyle bir balık şeyi gelmişti. Bunun videosunu çekmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. McLaren etkinliğiyle gelmişti bu da. Ayıcık. Ee, tekrar bir kot dinomuz var. Bu arada bir sürü dino var. Melek dino var. Dinoları hep almıştım. Bunu da nereden şey otomattan vermişti. La Casa de Papel. Ee, bayağı büyük bir etkinlikle gelmişti oyuna. Bunların videolarını hep çekmiştik. Çok çok iyi hatırlıyorum. Diğer dinolarımızdan. E, hanımefendi kostümü. Bunlar altın otomatına gelmişti arkadaşlar. Bu sihirli küpe gelmişti galiba. Oradan almıştık. Kış ay ayıcı, kutup ayısı, dinolar tekrardan. Bunlar atölyeye gelmişti arkadaşlar. Melek kostümü benim oyunda ilk kullandığım kostümlerden bir tanesiydi. Çünkü bu böyle çok bir hesapta da yok bu arada. Tekrardan bu melek kostümü hiç gelmedi. Çok eski bir kostüm. Hesabımdaki en eski kostümlerden bir tanesi arkadaşlar. Ben bir ara sürekli bu koruyucu melek paketini kullanıyordum. Bunun şeytanı vardı. Şeytan birçok kişide var diye biliyorum. E, çünkü şeytan paketini o zamanlar tabii melekten daha çok sevmişlerdi genel görünüm olarak. Herkes bunu alıyordu. Bu elf kırmızısı, bu kostüm de kırmızı başlıklı kız çok çok seviyordum. Bunu sonradan getirdiler. Ben sonradan aldım arkadaşlar. Eskiden çok seviyordum. Yeşil dinolar, nadir dinolardandı. Bunlar da oyuna geldikten sonra işte Garena Bey nane etti. Bunun kuyruğu niye böyle dik duruyor ya? Bunlar da mı öyle duruyor? Bunların kuyruğuna bir şey olmuş. Bakar mısınız? Dinolar çarpılmış. <laughs> Neyse. Gelelim başlıklarımıza. üç yüz seksen sekiz tane başlığım var. Kedicik Hanım. Ay. Kedicik Hanım biliyorsunuz ki benim bir Free Fire sembolüm. Benim başlığımdır. Bana özeldir. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca hepsini göstereceğim. Hadi bakalım. Go.
To the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it.
on tane
I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your
Ay yeter. Yeter, tamam yeter. Tamam, şunlar da şöyle işte. Zaten sona gelmişiz. Gelelim maskelere. Şuradan güzel bir kafa kuşanalım bu arada. Maskelerimiz kalpli gözlük. Ben çok severim. Benimdir. Bu da benimdir mesela. Şey ama sahiplenişim. Neyse arkadaşlar, iki yüz yetmiş bir tane bitmiyor zaten. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's Up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make
Evet. Buradan da tamamız. Bu da bitti. Gelelim. Şunları göstermeye gerek yok işte. Şu kadar da bunun var. yetmiş iki tane de yüz maskemiz var arkadaşlar. Üstlere geliyoruz. Daha bunun erkek kostümleri de var biliyorsunuz ki. En beğendiklerimi en üste aldım. Bir de video falan çekeceğim zaman kullanacaklarım falan diyor işte. Onları üste aldım. Birçok kostüm var hesabımda. Yani oyun oynadığım sıralar o işte önceki, e, zamanlarımızda birçok şeyi aldım. İlk başladığım sıralar çok almıyordum arkadaşlar oyunu ama sonradan işte içerik partneri olduk, bir şey olduk. Her videoda neredeyse bütün et-, otomatları, etkinlikleri genelde alıyorduk. Ee, video çekebilmek, işte Garena'nın belli şartları vardı. Onları karşılayabilmek adına, e, birçok şeyi alıyorduk. Güzeldi yani. Şu an çok da mühim gelmiyor kıyafetleri falan alıp kul-, etmek. Çünkü zaten çoğu var bende. Bir doyuma ulaştık. Ha, yine böyle güzel bir şeyler geldi mi de tabii ki alıyorum. Bu arada çok sevdiğim kostümler var. Garena gerçekten animasyon olsun, tasarım, kostüm olsun. E, bu konuda iyi. Güzel şeyler çıkarıyor, bilmiyorum. Hani ben şu gerçekliğini falan geçiyorum ama şey olarak farklı tasarımlar yapıyor. Bayağı başarılı buluyorum. Sizlerin hesaplarında neler var yorumlara yazın. Bu arada benim hesabımda beğendiniz mi canlarım? Yorumlayın. Bakın bu kostümü birçok kız istiyor. Mor tight. Bu da tekrar oyuna gelmemiş herhalde bir daha. Ben bunu ne zaman aldım hatırlamıyorum. Çok eskiden almıştım. Ee, sonrası yok. Ay şuralar, şuraları şuradan baksanız şunlar falan var işte. Şunlar hep kullanıyordum bir aralar. Formaların birçoğu var. Nerede, nerede, nerede? Ay bu arada bir önceki videoma dur bak konuşmuşken tam konuşayım. Biri yazmış ki anlaşılan hesabını sat-, satma kararı aldı. Oyun hesabımı hiçbir zaman satmayı düşünmedim bu arada. Asla öyle bir şey yapmam. Ben yıllar önce Sanalika, Movie Star Planet, Stardoll falan oynayan birisiydim. Ve ben bu hesaplarımın hiçbirini satmadım. Şu an hala şifrelerini bilir ve girerim yani oyunlara. Anlatabiliyor muyum? Oyun hesaplarının bende hep yeri ve anısı vardır. Asla dokunmam. Yani. Herhangi bir, e, burukluk bir şey yaşamadığım sürece hesap satmak falan yok. Yani bu hesabımı asla satmam. Ben buna bu kadar emek vermişken elimden çıkarmam. Bundan iyisini de istemem. Çünkü, e, ben kendim emek vererek burada bir şeyler yaptım. Başka hesap aldım mı mesela o başkasının hesabı zaten. Başkasının şeyleri. Hesap değiştirenler oluyor ya böyle sürekli arkadaşlar. Ben onlara asla anlam veremiyorum. Satıyorlar, başkasını alıyorlar. Full dolu hesap alıyorlar mesela. Bilmiyorum.
O duyguyu hiç tatmadım belki de bu yüzden. Bu arada melek pantolonlarının yeşili, sarısı e, bende yok. Kırmızı ve mavi var. Kırmızı mavi bende, bir de kızda var arkadaşlar. Ben erkekte almadım e, ma- şey kanunsuz. Çünkü beni bilenler bilir. Ben erkek karakteri süsü hiç kullanmadım yani öyle. Hmm, çok nadirdir videolar için falan. Ya da sıkılmışımdır. Hadi bir deneyeyim, bir farklılık olsun diye kullanmışımdır. Öyle. Şuraları şöyle göstersem ne olur? Bakın şunlar var alt olarak. İşte şunlar. Siz ilginizi çekecek altları göstereyim. Çok mühim değil. Atölye altları falan bir şeyler var. Şöyle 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 hızlıca.
Love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it.
Bunu bildiniz. Tabii. Ay şu taytları ne kullanırdık? Bunun mavisi de var. Yani şunlar. Tabii o zaman. Aa bu ne? Pin. Bu ne? Ay hayır ya. Of, nereye gitti ya? Bu nereden çıktı? Şortlar falan var işte arkadaşlar. Bak şunlar bunlar. Bunları ben nereden aldım ya? Yeni aldım. Şunu yeni aldım hatırlıyorum. Şu şortlar var. Şu taytlar var. Şu etek var işte. Şunlar var. Okey. Ayakkabıları göstereyim mi? Şu pabuçlar falan var. Ee, bu kadar. Şunlar var işte kullandıklarım. Genel kullandıklarım. Birçok ayakkabı da var. Nadir olsun işte. Ee, şöyle bakın. Tek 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 bunlarla uğraşmayalım. Yani olur mu? Bir sürü var. dört yüz yirmi sekiz tane ayakkabı var işte. Yani her şeyin olduğunu anlayabilirsiniz burada. Fazlası eksiği yok. Evet, şimdi geliyoruz erkek karakteri. Hemen onu da bir aradan çıkartalım arkadaşlar. Erkek karakterde kıza göre daha az diyecektim. Kız kadar altı yüz doksan beş üst mü var bende erkekte? Nasıl oluyorsa bu. Ha, tamam tamam, şunlar favorili diye böyleymiş. Ay diyorum bende ne oluyor? Bunlar unisex miymiş ya? Bakın. Yeni görüyorum. Şu da unisex. Bunu biliyordum zaten. Neyse devam. Erkek karaktere başlıyoruz. Kostümlerimiz farklı değil. Ee, sadece şu kostüm var. Bu zırhlı titan. Bu kostüm kuşanılabiliyor. Kobra etkinliğinden o zamanlar almıştık. Bunu yeni aldık herhalde etkinlikten. Şunlara devam edelim hadi.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong.
Bu ne mesela Garena? Çok aradın mı bu şeyi? Nedir onun adı? Saçı. Usta, sucukçu. Bu sucuk kasap şeyi gelmişti. Onun başlığı arkadaşlar. Şu bereler falan çok güzeldi zamanında. İşte bir zamanlar hepsinin güzeli gelince nana ediyorlar. Okey. Erkek karakterimiz finito. Maskelere geliyoruz. Bu yah maskemiz var. Kobra maskemiz var. Böyle çirkin maskelerimiz var.
Tell my thoughts to move along. Push To be the best, die with no regret.
Ben şimdi bu videoyu tek şeyde birleştirseydim yarım saat kırk dakikalık bir videoyu editle de paylaş hadi. Hadi. Telefonda yap bir de bunu. Nasıl olurdu bilmezdim. O yüzden böyle ayrı ayrı yapmak istedim. Şunlar işte kızlarda olanlar erkekte de var arkadaşlar. Bazısı unisex, siz biliyorsunuz. Şöyle göstereyim ya. Şu tavşan var. Bakın ilginizi çekici. Şeytan var. Şeytan ikinci geldiğinde almıştım. Ee, şunlar var. Ay eskiden şunları kuş hile, kesin hile derdik bunları kuşananlara. Maskelerimiz şöyle. Kızdakilerin birçoğu işte burada da var. Unisex olanlar. Geliyoruz üstlere. Bu kostümlerimiz. Geçelim. Bu Yahtey, Kobra. Şunlar var. Ben de şu an sizle inceliyor gibiyim biliyor musunuz? Çünkü oyunu tekrar başladıktan sonra erkek karakterine hiç bakmadığım için. Ay bu, bu, bu etkinliklerin geldiği zamanlar ne kadar güzeldi. iki bin yirmi bir ya. Şunlar çok güzeldi o zamanlar. Dur bakayım. Şunun... He, şu atölye bu sonradan geldi. Otomata geldi. Bu beşli otomata geldi. Oradan aldık. Bu kadın bakış bakış üst elit pas üstü. Ay hayır. Üstte. Fix erkeklerin kullandığı üstü bir zamanlar. Justin Bieber. B T S kostümleri çok güzel bir etkinliğe gelmişti ve bunların, e, hepsini almıştım. Şu pembe tight'lı hariç. Bakın en güzellerini hep aldım. Altısı da var. Bu üste bayılıyorum. Erkekte de çok güzel bu arada. Şöyle diğerlerimiz. Erkek karakteri çok kalabalık kalafa, pardon. Erkek karakteri çok kalafatlı bir, e, karakter olduğu için arkadaşlar görüntüde çok böyle, e, büyük şeyler giydiğimiz zaman oyunda çok şey oluyor. Böyle kaba kaba duruyor arkadan. Bu da güzelmiş. Bu nereden çıktı? Otoma Elit Pas herhalde o. Bir önceki Elit Pas vardı ya, o herhalde. Şunlar falan. Aa, çok güzel şeyler. Ay ben şunu çok sevdim ya. Bu kız karakterde bunu ben niye kuşanmamışım? Nereden çıkmış? Bak kahraman üstlerine falan bakar mısınız? Bayağı farklı görünüyor. Aa bu da güzelmiş. Çok iyi. Şu şey Tengen'in üstü. Demon Slayer etkinliğiyle gelmişti. Bak bunlar falan da çok güzel ha. Hoş şeyler varmış evet. Bu da şey serseri. Çapkın üst. Şu da bir ara fix kullanıyordu herkes, çok iyi hatırlıyorum. Bu da hamburger. İmam. Hoca imam. Cuma bugün. Şu da. Ay bunları falan ne kadar giyerdi herkes. Bak şimdi iyice şey oldum ben. Geçmişe gittim çünkü bir ara herkesin üstünde vardı. Şunu falan çok kullanıyorlardı. O da İmam Efendi. Bu mesela çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Huu, bitmeyecek bunlar. Allah Allah. Yine biraz hızlanalım.
Daha tavşan üstü falan gelemedik. Bak bu da çok güzeldi. Ha geldik. Tavşanla ilgili bir sürü kostüm gelmiş sonradan. Bunun renk renk farklı renkleri. Karnaval. Ha, kasap, sucuk, Kayseri bilirsiniz. Kasap etkinliği de bayağı sevilmişti eskiden. Bir zamanlar. Ay Chris. Formalar var. Şu üstler falan filanlar var. Şunlar var işte. I'm a bit cool. Yok fool'muş pardon. Yumurta. Gelelim altlara. Dino altı buna da oluyormuş. Niye giyim giymedi? Aa. Ha üst olarak şunu giydiğimiz için mi? Ay dur. Üstümüze şu kazak giyelim. Hı, okey. Gelelim. Bu yahtayı, kobra. Onlar renk değiştiriyor bu arada. Burada da bakın şöyle göstereyim mi? Çünkü erkek karakterinde sizin merak ettiğiniz yüksek ihtimal işte şu pantolon falan var. B T S kostümlerinin altı var. E, melek pantolonu ben de erkek karakterinde yok, kuşanmadım, almadım arkadaşlar. Var mı yok mu gerçekten bilmiyorum bu arada. Belki de vardır. <laughs> Sonradan falan aldıysam. Ay bu pantolon hiç yakışmadı da bu arada sana. Ne kadar çirkin oldu. Kız da çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Bakın işte kasabın altı var. Bunlar hep sevilen altlardan. Alt dört yüz seksen iki tane ama normal yani. Hani bu da yeterli. Şortlar var. Şunlar var. Etek var. Evet böyle canlarım. Bu kadar. Ayakkabılara geçmiyoruz. Erkek karakteri de bu şekilde. Fix zaten birçoğu var. dört yüz yirmi sekiz tane ayakkabı var. Nadir. İşte efsanevi şu bu B T S'inki. Özel etkinliklerinki önceden gelmiş. Melek pantolonununki falan var. Şimdi geliyoruz şeye. Bu önce bir karakterimizi kız yapalım. Kasa kıyafet koleksiyonumuz bu şekildeydi. Daha çok kız ağırlıklı benim hesabım. Bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi ifadelere geçiyoruz efendim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi iyi seyirler.
Ay bir dakika bir dakika yine çok uzun bir video oluyor. Bunu biraz sizlerin teklifine sunmak istiyorum canlarım. Kasa kıyafet koleksiyonumuzu inceledik. Devamında gelen ifadeler, yağma kutuları, sörf tahtaları, giriş animasyonları, bunları görmek istiyorsanız part üç halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Yorumlara e, videonun devamının gelmesini istiyorsanız bunu bana belirtin lütfen. Bu videolukta kıyafetleri incelemiş olalım. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olur olmuştur. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yılbaşı çekilişimize de katılırsanız ekstra mutlu olurum. Sizlerin teklifine bırakıyorum. Bunun arkasına da ekleyebilirdim bu arada. Ama çok uzun bir video olacak çünkü bayağı bir şey var. Part üç istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.